2006 yılından bu yana dünya genelinde Mart ayının ikinci perşembe günü böbrek hastalıklarının önlenmesini vurgulamak, toplumları böbrek hastalıkları hakkında bilinçlendirmek ve böbrek sağlığının önemine dikkat çekmek için Dünya Böbrek Günü olarak kutlanmaktadır. Böbrek hastalıkları dünya çapında sıklığı giderek artan, yaşamı tehdit eden önemli bir sağlık sorunudur. Ülkemizde de kronik böbrek hastalığı sıklığı yaklaşık %15 düzeylerindedir. Yani her 6 erişkinden birisi kronik böbrek hastasıdır. Yine ülkemizde yaklaşık 100 bin kişi hemodiyaliz, periton diyalizi ya da böbrek nakli gibi bir böbrek yerine koyma tedavisine ihtiyaç duymakta. Kabaca ülkemizin farklı noktalarında her gün yaklaşık 40 hastaya bir böbrek yerine koyma tedavi modalitesi başlanmaktadır. Önümüzdeki 10 yıllık süreçte en sık 5 ölüm nedeninden birisinin böbrek yetmezliği olacağı varsayılmaktadır. Türkiye'de böbrek hastalıklarının en önemli nedenleri arasında diyabet, hipertansiyon ve obezite gösterilir. Bunlar dışında kistik böbrek hastalıkları ve ürolojik problemler önemli kronik böbrek hastalığı nedenleri arasındadır. Maalesef hastalığın farkındalığının düşük olması, hastalığın erken evrelerde böbrek yetmezliğine bağlı belirgin şikayetlerin olmaması, kronik böbrek hastalığının erken dönemde tespitini güçleştirmektedir. Bireyler hastalığın farkında olmadığı için nihayetinde son dönem böbrek yetmezliği gelişmekte ve yaşam kalitesi ciddi manada bozulmaktadır. Özellikle riskli gruplardaki kişilere yapılacak basit kan ve idrar testleriyle böbrek hastalıklarının erken dönemde saptanması, yine alınacak önlemlerle kronik böbrek hastalığının ilerlemesinin engellenmesi ya da yavaşlatılması bu kişilerin hem yaşam sürelerini hem de yaşam kalitelerini belirgin şekilde arttıracaktır. Böbrek sağlığını korumak için alınacak önlemlerin başında sağlıklı ve dengeli bir beslenme alışkanlığı edinmek, özellikle tuz tüketimini sınırlandırmak, sıvı tüketimine dikkat etmek gelmektedir. Bunun dışında düzenli bir fiziksel aktiviteye sahip olmak, sigara tüketimini sonlandırıp alkol tüketimini sınırlandırmak, düzenli olarak kan basıncı ve kan şekeri düzeylerini kontrol ettirmek, bilinçsiz ilaç kullanımından kaçınmak, böbrek sağlığını korumak için yapılması gerekenlerin başında gelmektedir. Dünya Böbrek Günü, böbrek sağlığının önemine dikkat çekmek, böbrek hastalıklarının önlenmesi ve erken teşhisi konusunda toplumlarda farkındalık oluşturmak için önemli bir fırsattır. Kronik böbrek hastalığının en önemli ve en etkin tedavi şekli halen hastalığın önlenmesidir. Önlenmesi için de ilk yol hastalığın farkında olmaktır. Böbreklerinizi koruyun, onların farkında olun. Onlara ihtiyacınız var. Sağlıklı günler dilerim.